Herkese merhaba. Aydın Didim Yeni Mahalle'de üç artı bir bir mükemmel teraslı, mükemmel rahat, geniş odaları, iki tane duşakabini, bütün e, altyapısı bitmiş, kalorifer petek yerleri hazır, her şeyinden hazır şekilde bir üç artı bir dubleks tanıtımı var. Burasının terasından doyumsuz bir deniz manzara, kesintisiz. Bakın ne diyorum size, rastgele laf et değil, gelip görmenizi istiyorum. Bakın kesinlikle bu yeri görmeden karar vermeyin. Güncel fiyatını da söylüyorum. bin yedi yüz elli T L'dir. yirmi beş Haziran bugün tarihinde veriyorum. Bu yeri görmeden karar vermeyin diyorum. Beraber tanıyalım. Buyurun. Dairemizin giriş yeri burası. Düz giriş yeri. Dairemiz de burasıdır. Bahçe kapısı, bahçe kapısından içeri giriyorum. Burası ortak kullanımlı bir bahçe yerimiz. Ortak kullanımlı. Sonuna kadar izlerseniz bu yeri hak ve yani dediğim kadar olduğunu söyleyecek, yani hak vereceksiniz. Tekrar diyorum. Burası düz girişli dairemizin giriş yeridir. Buradan sonrasını gelin dairemizi içinden beraber tanıyalım. Evet arkadaşlar, sıfır dubleks dairemizin içeri giriyorum. Yerler laminant, kalorifer, petek boru yerleri hazır. Kapımızı kapatalım, biraz rüzgar var. Şimdi bakın bu kapının arkasındaki yeri böyle geniş bir vestiyer yapma yerimiz var. Bunu baştan söyleyeyim. Rahat bir hol. Rahat bir hol. Sağ tarafımızda bir yatak odamız. Evet, yatak odamız. Şimdi buradan daha rahat. Yerlerimiz laminant. Bu birinci yatak odamız. Kapılarımız zaten söylemeye gerek yok. Lake. Evet. Burası da karşı odamıza geçelim. Burası da bir ayrı yatak odası. Yine balkonu olan deniz manzaralı. Bakın. Deniz manzaralı bir yatak odası. Burada küçük de olsa bir balkonumuz var. Buradan da deniz manzaralı. Ama terastan ben size öyle bir manzara göstereceğim ki. Yani full, full deniz manzaralı. Ama iskanı bitmiş durumda. Burası da yine ayrı bir geniş yatak odamız. üç artı bir. Bakın. Geniş yatak odamız. Bir tarafa yüklük yapılabilir. Yataklar konu. Bak nereden nereye. Burada da aynı şekilde yine de bir balkonumuz. Bunlar önemli şeyler. Yatak odalarında ufak bir balkon olması dahi çok önemli.
Şu açıyı tekrar göstermek istiyorum. Anlatmaya gerek yok. Isı yalıtım, ses yalıtım zaten bunlar olması gereken şeyler. Burası da duşakabinli bir banyomuz. Çamaşır makine yerlerimiz, klozetlerimiz. sıfır bir daire. Tekrar ediyorum. Güncel fiyatı bir milyon yedi yüz elli. Evet, ben şu açıyı tekrar şöyle gösterip, tabii ki buradaki spotlar, ledlerimiz yerleri hazır. Tekrar gösterdikten sonra bir üst kata çıkmak istiyorum. Merdivenlerin çıkarken sansörlerimiz mevcuttur zaten. Bakın buralarda tutmak için e, merdiven korkuluklarımız diyelim artık. Evet, bakın yerlerimiz tamamı laminattır. Karşımızda en son oraya geçeyim ben. En son oraya tanışacağım. Gayet yüksek. Bakın, gayet yüksek. Burada da yine büyük bir banyomuz, duşakabinli, klozetimiz, lavabomuz. Her bir şey yerli yerinde. Şofben yerlerimiz. Bakın bunlar belki ufak bir ayrıntı ama önemli ayrıntı. Duş, yani duşakabinimiz. Burası depo gibi çok geniş bir alan. İsterse çift teras olabilir. İsterseniz depo kullanabilirsiniz buraya. Her ev. Burası çok kullanışlı bir yer. Müthiş derece havası, enerjisi, ulaşım sorunu asla asla olmayan, krediye uygun. Bu yerimizin, tekrar ediyorum, güncel fiyatı bin yedi yüz elli T L'dir. Şu genişliğe bakar mısınız be? Çok geniş, ferah. Spotlarımız hazır. Her şey hazır. Mutfak tezgahlarımız, mutfaklarımız hazır. Renkler çok güzel, çok hoş. Çünkü Didim'in suyu kireçli. Bunlar asla böyle şey göstermez. Dolaplarımız. Yani her şey hazır. Yani tekrar tekrar böyle şu açı tekrar. Çok büyük bir salon mutfak bir yerde. Çok büyük hem. Çok geniş. Yani metresini ben şu desem bu desem boş. En azından yüz seksen metre çok rahat vardır. Net kullanım alanından bahsediyorum size. Çok rahat vardır. Çünkü şu terası bakar mısınız? Nereden nereye? Ben size şimdi daha ayrı yerler göstereceğim. Burası da depomuz. Yine ayrı. Çok önemli bunlar. Depolar, deponun olması çok önemli bir şey. Aslında giriş kapımız yine ayrı var. Buradan da var. Bakın buradan da var. Evet. Ben şuradan tekrar şu genişliği göstermek istiyorum. Özellikle şunu söylüyorum. Burası tam bir yaşam alanı. Pergolesi çekilmiş. İster cam balkon yapın, kış bahçesi, kış şeysi gibi. İster yaz kış. Neden diyorum bunu? Burası yapılabilirdi. Öbür tarafta doğa manzaralı teras açılacaktır. Bakın neden bunu söylüyorum? Kalorifer boru yerleri hazır. Mutfak giderleri, tezgahları, haz, yerleri hazır. Prizler hazır. Neden? Böyle bir yerde burasını bir cam balkondan kapatsanız harika bir yer. Neden diyorum? Hiç engel olmayan, hiç engeli olmayan bir deniz manzarası. Evet, buradan hele hele akşamları buranın keyfine doyum olmaz. Neden? Akbük, Bodrum, bütün deniz, Altınkum'a varıncaya kadar ayaklar altında. Müthiş bir doğası, müthiş bir enerjisi. Ben etrafı rahatlıkla gösteriyorum. Ve sizin kesinlikle üç artı bir dubleks daire almak isterseniz kesinlikle böyle bir yeri görmenizi tavsiyede bulunurum. Çünkü şu doğa, şu enerji, böyle, böyle yerde sinek de olmaz. Ben e, son bir kez daha sizi buranın özelliklerini söylemek istiyorum. Bunu anlatmak istiyorum. Didim Yeni Mahalle'de, bakın tekrar ediyorum. Didim Yeni Mahalle'de müthiş derece havası, enerjisi bol olan bir yerde. Dairemiz bir milyon yedi yüz elli bin. Pazarlıkta sünnettir. Baştan bunu söyleyeyim size. Bakın harika bir deniz manzarası. Yani uçsuz, yani ben Didim'e geldim mi arkadaş villa alamayacağım, ben denizde görmek istiyorum diyorsanız burası. Burası tek kelimeyle. Havası, güneşi, enerjisi mükemmel. Ben özellikle şunu söylüyorum. Burası diyorum. Burayı tanımadan kesinlikle şunu yapmayın. Bir dubleks daire bak, saygılarımı sunuyorum. Emlak danışmanız Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı.